Protokol nedir? Protokol, devlet ve diplomasi alanındaki törenlerde, resmi ilişkilerde ve sosyal yaşamda uygulanması gereken kurallar bütünüdür. Bir başka anlatımla protokol, günümüzde devletin temsilcilerinin ülkenin yararına olacak şekilde uluslararası ilişkileri geliştirmek ve pekiştirmek, gerekli ortam ve havayı oluşturmak üzere ortak kabul görmüş sosyal davranış biçimlerini, devlet geleneklerini ve nezaketi esas alan sanat ve tekniği kullanma kurallarıdır. Bu itibarla protokolü hem devletin hem toplumun saygınlığını korumak amacıyla uygulanan yöntem olarak tanımlayabiliriz. Bir devletin devletler arası ilişkileri belirli protokol kuralları içinde yürütülür. Bu bağlamda protokol kuralları, devletin törensel saygınlığının koruyucusu olduğu kadar devletler arası ilişkilerde şekil yönünden izlenmesi gereken yolu da gösterir. Şimdi de protokolün tarihsel sürecine kısaca değinelim. Protokol kelimesi Osmanlı'da Tanzimat'la beraber kullanılmaya başlanmıştır. Tören ve biçimsel kuralların bütününü birden kapsayan bu kelime, Osmanlı döneminde teşrifat kelimesiyle ifade edilmiştir. Osmanlı döneminde protokol kuralları özellikle saraylarda, saray mensuplarının evlilik ve sünnet törenlerinde, tahta çıkışlarda ve bayramlarda uygulanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nde devlet protokolünün yürütülmesi sorumluluğu Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olarak imzasını taşıyan 9 Ocak 1927 tarihli ve 4611 sayılı Bakanlar Kurulu kararnamesi ile Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü'ne verilmiştir. Buna ilaveten 1927 tarihli ve 1154 sayılı Dışişleri Bakanlığı'nın kuruluş ve görevleri hakkındaki kanunun ikinci maddesinde Dışişleri Bakanlığı'nın görev ve yetkileri arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet ve dışişleri protokolünü düzenlemek ve yürütmek hükmü yer almaktadır. Bazı ülkelerde protokole ilişkin hususlar, Cumhurbaşkanlığı veya Başbakanlık gibi devletin çeşitli kurumlarının bünyesinde oluşturulan protokol birimleri tarafından ayrı ayrı yürütülmektedir. Diğer birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de devlet protokol hizmetleri Dışişleri Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Protokolün temel ilkeleri. Protokolün esasını oluşturan temel ilkeler, sosyal davranış kuralları bütününü kapsamaktadır. Protokol uygulamalarının amacı, toplum tarafından uzun yıllar onaylanmış mevcut düzeni bozmak değil, varsa düzensizliğe son vererek toplumsal ilişkilerin gelişmesini sağlayan nezaket ve karşılıklı saygı ortamını yaratmaktır.
Sosyal davranışın temelini oluşturan terbiye, nezaket ve zarafetin içerdiği öğeler protokol uygulamalarına yön verir, anlam kazandırır. İnsan ailesi ve toplumu içinde eğitilerek toplum kurallarına uyum göstermede alışkanlık kazanır. Diğer bir deyişle terbiyeli olur. Zarafet, sosyal yaşamda kişilerin görünümlerinin, söz, yazı ve hareketlerinin hoşa giden bir niteliğe ulaşmasıdır. Geniş kapsamıyla zarafetse, zorunluluk olmadan, karşılık beklemeden, geleneklere uygun, güvenli, ölçülü, hoşgörülü, yakışık alan, sadelik içinde rahat ve akıcı sözler ve hareketlerle kişinin yarattığı bir etkidir. Bu sosyal davranış kurallarının yanı sıra iyi yüreklilik, dürüstlük, hakseverlik, kadirşinaslık, minnettarlık, dakiklik, titizlik, soğukkanlılık, ağırbaşlılık, alçak gönüllülük, sadakat, hoşgörü gibi nitelikleri de protokolü tamamlayan diğer kişisel özellikler olarak sıralayabiliriz.